Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge. Bugün aslında evde çekim yapmak istedim ama dışarısı çok güzel olur diye düşündüm. Çünkü cumartesi pazar inanılmaz güzel bir hava vardı. Ama şu an bakıyorum hava bulutlu. Yağmur yağmadan çekim yapalım dedik. Kanalı açmamdaki asıl amaç goy goy muhabbet, sohbet. Çünkü hepimiz evde Covid'den dolayı sıkıldık. Oturup duruyoruz. Başka yaptığımız hiçbir şey yok. Kanalımı da zamanında açmıştım ama hiç kullanmıyordum çünkü hiç vaktim yoktu. Şimdi tam vakit bulduktan sonra dedim ki ben de neden video çekmeyeyim? Çünkü herkes YouTuber olmuş. <laughs> Fırsat bu fırsat. Ben de dedim bari konuşalım, sohbet edelim. Siz yorumlara yazarsınız, benimle sohbet etmek isterseniz, herhangi bir şey konuşmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca kardeşimin kanalına konuk oldum. Burada yukarıdaki kartlardan da izleyebilirsiniz. Artık kendimi tanıtma aşamasına geçebilirim. Aslen Nevşehirliyim. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi İktisat mezunuyum. Covid nedeniyle hepimiz evde olduğumuz için tıpkı herkes gibi ben de evdeyim. Fırsattan istifade ben de hazır evdeyken eski hobim olan resim yapma alışkanlığıma geri döndüm. Birkaç resim yaptım fakat profesyonel olarak yapamıyorum tabii ki henüz. Çünkü çok eskiden uğraşıyordum, yani lise zamanlarında uğraşıyordum ve şu an geri döndüm. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kendi çapımda resimler yapmaya çalışıyorum. Eğer ilgileniyorsanız sizinle bunları paylaşabilirim. Yaptığım resimleri size detaylı anlatabilirim. Nerede ne teknik kullandığımı bildiğim kadarıyla size anlatabilirim. Size resim malzemelerimi gösterebilirim, fırçalarımı gösterebilirim. Nereden tuval aldığımı, nasıl tuval alınması gerektiğini vesaire bunları sizinle paylaşabilirim. Tabii ki klasik bir kız kanalı olsun istiyorsanız makyaj falan da yaparım, yani o sıkıntı yok. Sonuçta her gün hazırlanırken yaptığım herhangi bir makyajı sizinle paylaşabilirim. Genelde zaten yaptığım makyajlar da doğal ve fazla abartılı olmayan şeyler ama yani benden fazla bir şey <laughs> beklemeyin. Onun haricinde geçen sene İngilizce kursuna başlamıştım ve sürekli ara vermekten dolayı ancak bu zamana kadar sarktı. <gasps> Kedi gördük, kedi gördük. Yaşasın, gel. Ay inşallah sevdirir kendini. Gel buradayım, gel. Oh be, sonunda, sonunda. Sonunda. Gel şöyle gel. Heh. Tamam, artık seni çekebilirim. Oo. Pis, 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 pis. Ay. <laughs> Ne kadar tatlısın. Bir yüzünü gösterir misin arkadaşlarımıza? Hı? Hadi git artık. Hadi git. Hadi git. Hadi git artık. Hadi git artık. Git hadi. Git artık. Hadi git. Ay. Kediden bölündük ama şimdi devam edeyim. Geçen sene Ekim aylarıydı yanılmıyorsam İngilizce kursuna başladım. Şu an için hala uzadığı için mecbur kapan açıl kapan açıl dönemleri olduğu için hala uzadı ve şu anda sonunda C2 kuruna gidebiliyorum. Yakında bir işte 8 hafta sonra belki sertifikamı almış olacağım. Biliyorum, farkındayım, dublaj gibi konuşuyorum. Biraz kardeşimin kanalında da öyle olmuştu. Eğer isterseniz kardeşimle Valorant videoları da gelebilir. Aşağıya yorumları bırakmayı unutmayın. Umarım hepiniz bu videoyu beğenirsiniz ve bana abone olursunuz ve aşağıya yorum bırakmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.